Arkadaşlar merhaba, ben tarih öğretmeni Yusuf Hoca. Seçmeli Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi 1 Aralık 2023 çıkmış soruları çözmeye başlıyoruz. 18. yüzyılda Çarlık Rusyası'nın Kafkasya istilasına karşı ortaya çıkan ve Şeyh Şamil ile özdeşleşen dini ve milli direniş mücadelesine Ruslar tarafından verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu nedir? Bu nedir? Müridizm hareketi. Özellikle Şeyh Şamil'in öncülüğünde başlayan biz bu harekete ne diyoruz? Müridizm hareketi diyoruz. Diğer kavramlara bir bakalım. Arkadaşlar Basmacı hareketi hatırlarsanız Türkistan'ın Rus işgalinden kurtarılması için meydana gelen bir harekettir. Başında Korbaşı Ergaş denilen bir isim vardır ve aynı zamanda bu Basmacı hareketinde arkadaşlar hatırlarsanız Enver Paşa Türkistan'a gitmiş, bu Basmacı hareketinde yer almıştır ve burada yaptığı mücadelelerde şehit düşmüştür diyoruz. Milli Azatlık Hareketi ise arkadaşlar, Milli Azatlık Hareketi hatırlarsanız Güney Azerbaycan'ın kurtuluşu için meydana gelen bir harekettir diyoruz. Bas hareketi arkadaşlar, Bas hareketi ise arkadaşlar bu da önemli bir bilgi, karşınıza çıkabilir. Bas hareketi bütün Arap devletlerinin tek çatı altında birleştirilmesi fikridir diyoruz. Bu da önemli bir bilgidir. İkinci sorudan devam edelim. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da iktidara giren Nazi Partisi'nin lideri aşağıdakilerden hangisidir? Tabii arkadaşlar bu kimdir? Adolf Hitler'dir. Adolf Hitler Nazi Partisi'nin lideridir. Almanya'da iktidara gelen Nazi Partisi'nin lideri kimmiş? Adolf Hitler'miş diyoruz. Benito Mussolini kimdir arkadaşlar? Benito Mussolini ise İtalya'da iktidara gelecek, faşizm yönetimini benimseyecek, yani faşizm siyasi ideolojisini benimseyecek. Ne yapacak arkadaşlar? Özellikle Hitler'le beraber Almanya ve İtalya ittifakını kuracak ve 2. Dünya Savaşı'nda arkadaşlar ne olacak? Mihver devletleri meydana gelecek. Mihver devletlerine kim yer alacak? Almanya, İtalya ve Japonya yer alacak. Peki Joseph Stalin kimdir arkadaşlar? Joseph Stalin ise Sovyet Rusya'da Lenin'den sonra başa gelecek devlet başkanıdır diyoruz. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. San Remo Konferansı'ndan sonra Fransa'nın manda yönetimi kurduğu yer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar San Remo Konferansı'nda Fransa Suriye'de manda yönetimi kuracaktır diyoruz.
Dördüncü sorudan devam edelim. İkinci Dünya Savaşı'nda ABD'nin atom bombası attığı ülke aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya ne yapacak arkadaşlar? Hiroşima ve Nagasaki kentlerine bir atom bombası atacak ve ne olacak gençler? Japonya ne yapmak zorunda kalacaktır? İkinci Dünya Savaşı'ndan çekilmek zorunda kalacaktır diyoruz. Beşinci sorudan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın neden olduğu olağanüstü ekonomik koşullara karşı Türkiye'de alınan önlemlerdendir diyoruz arkadaşlar. Sorumuz böyle. Hatırlarsanız gençler İkinci Dünya Savaşı'nın neden olduğu olağanüstü ekonomik koşullara karşı hangi önlemler alınacaktır? Tabii ki arkadaşlar varlık vergisinin uygulanması İkinci Dünya Savaşı'ndaki ekonomik koşulları önlemek için alınan bir uygulama. Peki varlık vergisi uygulanması neydi arkadaşlar? Varlık vergisi uygulamaları kamu harcamaları için kaynak oluşturmak için devlet ne yapacaktık arkadaşlar? Yüksek servet sahiplerinden bir defaya mahsus olarak ne yapacaklardı? Yüksek kazanç vergisi, servet vergisi alacaktır. Biz buna varlık vergisi diyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bu varlık vergisinin özellikle sadece gayrimüslimlerden daha fazla alınması üzerine bu sonraki yıllarda tartışmaya neden olacaktır diyoruz. Diğer şeylere bir bakalım arkadaşlar. Diğer şıklara bir bakalım. Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması. Arkadaşlar Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması İkinci Dünya Savaşı'ndan çok çok önceki bir durumdur. Bu neyi hedefliyordu arkadaşlar? Özellikle özel sermayeyi sanayiye teşvik etmek için çıkarılmış bir kanundur. Yani bu İkinci Dünya Savaşı sürecinde olan bir durum değildir. İkinci 5 yıllık kalkınma planının hazırlanması. İkinci 5 yıllık kalkınma planı hatırlarsınız arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce olan bir durumdur. Yine İkinci Dünya Savaşı döneminde meydana gelen bir durum değildir. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması. Hatırlarsanız arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi hatırlarsanız Şubat 1923'te toplanmıştı. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan çok çok yıllar önce toplanmıştı. Şimdi arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi ne zaman toplanacaktı hatırlarsanız buna da bir değinelim. Çünkü bu önemli bir soru. Her zaman sorulabilecek düzeyde bir soru. Şimdi bilgi karşımıza çıkacak bir bilgi gençler. Hatırlarsanız Lozan Konferansı devam ederken arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlar ne yapacak arkadaşlar? Kurulacak Türkiye Devleti'nin ekonomi politikalarını belirlemek için ne yapacaklar arkadaşlar? İzmir'de bir iktisat kongresi düzenleyeceklerdir. Bu İzmir İktisat Kongresi'nde arkadaşlar misak-ı iktisadi kararları alınacaktır. Bu kararlarda özellikle arkadaşlar Türkiye ekonomisinin 1923 ile 1930 yılları arasındaki ekonomi politikalarının şekillenmesini sağlayacaktır. 6. sorudan devam edelim. Bursa'da Sümerbank Merinos fabrikasını kurdu. Seri üretim olarak 1936'da ilk Türk uçağını yaptı. Hakkında bilgi verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki Nuri Demirağ'dır diyoruz. 7. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı yıllarında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde yaşanan insan hakları ihlallerindendir? Arkadaşlar sorumuzun cevabı ne? Kırım Tatarlarının sürgünüdür. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet Rusya lideri Stalin Kırım Tatarlarını Almanlarla işbirliği yaptığını iddia ederek Kırım Tatarlarını sürgün edilecektir. Bu sürgün esnasında ciddi manada insan hakları ihlalleri yaşanacaktır diyoruz. Peki diğer şeylere bir bakalım. Kanlı Noel olayı neydi arkadaşlar? Diğer şıklara bir bakalım. Kanlı Noel olayları hatırlarsanız arkadaşlar Kıbrıs Rumlarının adadaki Kıbrıs'taki Türklere karşı başlattığı harekata biz ne diyoruz? Kanlı Noel olayları diyoruz. Burada birçok Türk şehit olmuştu. Peki Srebrenica katliamı neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız Srebrenica katliamı ile 8000'e yakın Boşnak Sırplar tarafından katledilmişti. Bu da yine 90'lı yıllarda gerçekleşen bir olaydı. Peki Kristal Gece eylemleri ise İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar hatırlarsanız İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın Yahudilere karşı başlattığı bir şiddet eylemidir diyoruz. 8. sorudan devam ediyoruz. Petrol kaynaklarının zenginliği nedeniyle büyük devletler için rekabet alanı haline gelen bölge aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar neyden bahsediyoruz? Orta Doğu'dan bahsediyoruz. Özellikle biz Orta Doğu ülkeleri hangi bölge olarak nitelendiririz? İşte Mısır'dan başlayıp bugünkü Afganistan, Pakistan, Türkistan sınırlarını da içine dahil alan bölgeye, Arap Yarımadası'nda içine Suriye, Irak, bu bölgeyi içine alan bölge biz ne diyoruz arkadaşlar? Orta Doğu demekteyiz diyoruz. Özellikle petrol kaynaklarının zenginliği açısından burası sürekli büyük devletler için bir rekabet alanı haline gelmiş durumdaydı. Halen de devam etmek. İkinci Dünya Savaşı sonrasında başlayan Soğuk Savaş dönemini sona erdiren gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar cevabımız ne? Sovyetler Birliği'nin dağılmasıdır. Arkadaşlar hatırlarsanız 1991 yılında arkadaşlar Sovyet Sosyalist Birliği'nin dağılması üzerine ne olacaktı? Soğuk Savaş dönemi sona erecektir diyoruz. 10. sorudan devam ediyoruz.
Türkiye'nin Kore Savaşı'na asker göndermesi hangi uluslararası kuruluşa üye olmasını kolaylaştırmıştır? Hatırlarsanız arkadaşlar Türkiye ne yapacaktır? Kore'ye asker göndermesi üzerine NATO'ya üye olacaktır diyoruz. 11. sorudan devam ediyoruz. Eskişehir Devlet Demiryolları fabrikalarında yerli imkanlarla üretilen otomobilin adı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki nedir? Devrimdir. Devrim arabası ne olmuştu? Yerli imkanlarla üretilen bir otomobil markasıydı diyoruz. Evet arkadaşlar, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi birinci kısmını çözdük. İkinci kısmını bir sonraki videoda beraber çözmeye devam edeceğiz.